Merhabalar, Fen Bilimleri LGS dersimiz için DNA ve genetik kod konusuyla ilgili bir soruya bakacağız. Bu soru kromozom sayılarıyla ilgili bir soru ve yanında küçük bir hatırlatma verdim. Şimdi aşağıdaki tabloda K, L ve M canlılarına ait kromozom sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi demiş ki K ve L aynı türden canlı olabilir. Şimdi K ve L'ye bakalım. Bunların kromozom sayıları 60, yani aynı. Aynı türden canlılar olabilir mi? Olabilir. Neden olabilir? İnsan örneğin 46 kromozom, başka insan yine bir 46 kromozoma sahiptir diyebiliriz. Burada aynı türden canlılar olduğunu da kanaat getirebiliriz. B şıkkında K ve L farklı türden canlılar olabilirmiş. Yani 60 kromozom sayıları K ve L'de de verilmiş 60 kromozom sayısı. Bunlar farklı türden olabilir mi? Evet, olabilir. Bakın sağ tarafa baktığımız zaman bir moli balığı ve insanın kromozom sayılarının benzer olduğunu görebiliyoruz. Bu da farklı türden canlılar olduğunu bize açıkça söyleyebilir. Ve bu canlılar içinde M canlısının gelişmişliği hakkında bir yorum yapamayız demiş. Bakalım M canlısının kromozom sayısı burada 500. Buradaki K ve L canlılarının kromozom sayıları 60. Tabii ki de bunlar hakkında gelişmişlik bir hakkında yorum yapamayız. Bakınız yine burada eğrelti otu 500 kromozoma sahip ama insan 46 kromozoma sahip. Yani eğrelti otu insandan daha gelişmiş diyemeyiz. Bununla ilgili bir yorum yapamayız. Bu da doğru. İlk iki şıkkımız zaten doğruydu. K ve L'nin DNA'larında nükleotit sıralanışı aynıdır demiş. Şimdi burada kromozom sayıları aynı olabilir. Fakat nükleotit nedir? DNA'nın bir yapı birimidir. Ve bu nükleotitler tüm canlılarda, tüm DNA'larda farklı şekilde sıralanmıştır. Aynı şekilde hiçbir canlıda sıralanmamıştır. Burada kromozom sayıları birbiriyle aynı olan insan ve moli balığının da nükleotit sıralanışı farklıdır. İşte soğan ve güvercin yine aynı kromozom sayısına sahip olan canlıların da burada nükleotit sayıları aynı değildir. Yani bu bir aklımızda bulunması gereken cümledir. Hiçbir canlının nükleotit sıralanışı birbiriyle aynı değildir. Bu cevabımız yanlıştır. Doğru cevabımız yani D şıkkı.